Uzak bile olsan hissederim ben. Kalbimin içine gözün saklanmış. Konuştukça senden bahsederim ben. Sözümün içine sözün saklanmış. Yağmurlar yağdırıp hüzün selinden, Düşmedi ayrılık tatlı dilinden. Mevsimler biçare senin elinden, Baharın içine güzün saklanmış. Hasretin dönünce bir kör kurşuna, Göç zamanı geldi sevda kuşuna. Baktıkça görürüm geçip karşına, Aynanın içine yüzün saklanmış. Denecek çok şey var denmiyor işte. Yalvarsan ne çare dönmüyor işte. Hayatım tutuştu sönmüyor işte. Yangının içine közün saklanmış. Çaresizlik nedir bilmiyor bu aşk. Hiç mi hiç vicdana gelmiyor bu aşk. Sıksam da kurşunu ölmüyor bu aşk. Ruhumun içine özün saklanmış. Gelirsem aklına günün birinde, Dursun hatıralar yerli yerinde. Her acın yer etti ta en derinde. Ömrümün içine hüzün saklanmış. Ömrümün içine hüzün saklanmış.